Ben 30 senedir ben burada oturayım. Benim yerim budur, dördüncü kat. 30 senedir burada oturayım. Yok, niye yerimde oturmayayım? Hiçbir yere alışamayayım. Ben yerimi isteyeyim. Ben dördüncü katımı isteyeyim. Yani ne diye bunlar böyle idiler?
Valilik önünden, Çevre Şehircilik önünde, yapılan konutların önünden seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
Herkesin kendi daireler verilmesi. Herkesin yani gerçek yeri neyse onun verilmesi istiyoruz. Yani artık bilemiyoruz. Bir de anahtarların verilmesi, şu anda eşyalarımız bodrumlarda çürüyor. Getiremiyoruz. Bir an evvel bu anahtarları verip de daha millet kendi yerine yerleşsin yani.
Bu daha önce deprem sonrası evler yıkıldığımızda herkesi yerinde, herkesi bile katından vereceklerdi. Sonradan dayatma bir kura sonucuyla millet herkesi mağdur ettiler. Yani bu kadar böyle Şehircilik Müdürlüğü, ondan sonra AFAD gerçekten yani görevini yapamadı. Tamamen karıştırdı. Orta yerlerdeki daire ön tarafa, ön taraftaki dairelerde arka tarafa verdi. Millet hep mağdur. Giriş katında 70 metrekarede oturan bir kişi 120 metrekareye verdi.
Biz Murat Kurum'la görüştüğümüzde kendi evinizi, kendi dairenizi vereceğiz diye söz verdiler. Ben 7 aydır konteynerde yaşıyorum. Dedim evim çıkmasını. Bizim ön cephedeydik, arka cepheye verdiler. Sadece biz kendi dairemizi, kendi katımızı istiyoruz. Şimdi birinci katı niye beşe versinler? Beşinci kattakiler de birinci katta. Ben ön taraftayken arka tarafa atmışlar, arka taraftakiler de ön taraftalar. Asla ben bu kurayı da kabul etmiyoruz.
Elazığ'da 24 Ocak tarihinde meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki depremde yıkılan apartmanın altında komşularını kaybeden, evlerini kaybeden Dilek ve Petek Sitesi sakinleri yetkililere sesleniyor.
Şimdi kura çekildi, ben kurada çıkmadım. Kurada ben yoktum. Saf dışı kaldım. Dediler bir daire bitti, sana yer yok. Ondan sonra akabinde benim birinci katta oturan kişi Cumhuriyet Mahallesi'nde. Orada ev verdiler. Şubat'tan beri orada oturuyor. Bir tekrar gelmiş burada hak sahipliğini yapmış. Müracaat etmiş. 12 çıktı, ben iki çıkmadı. Böyle olunca onu hemen iptal ettiler. Beni birinci kata verdiler.
Ben sadece Bakanımız Murat Kurum'a seslenmek istiyorum. Ya şu milletin haline bir bakın ya. Yani yakışıyor mu bu bize? Yani bu insanları mağdur etmeye ne hakkınız var? Kura çekimine gelince böyle bir kura çekimi var mı acaba? İzlediniz mi? Soruyorum size ha.
Birebir dairelere yerleştirilenler var. Ondan sonra torpille köşe başlarına yerleştirilenler var. Yani bunları bir araştırıp sordunuz mu? Bu Kur'an'ın iptalini istiyoruz. Başka çaresi yok. Yoksa yani mesela ben kendi katımda oturan şahsı 35 senelik komşumu ben tehdit ettim ya resmen.
Site sakinleri yıkılan evlerinin yerine Toplu Konut İdaresi tarafından yapılan konutların bir türlü teslim edilmemesi ve kuraya tabi tutulmalarına anlam vermediklerini söylediler.
1600 lira alan bir emekli 1000 lira taksit ödemesini yaptıktan sonra elektriği, doğalgazı nasıl ödeyecek? Bu nasıl bir vicdan? Kendilerini bir yerine koysunlar. 1600 lira maaş alıyorsunuz. Kocanızdan kalmış, eşinizden kalmış. 1000 lira taksit ödeyeceksin. 600 lirayla gerçekten kendileri geçinebiliyorsa biz de geçineceğiz. Vicdanınızı elinize alın lütfen ya.
Ben de yol üstündeydim. Bu ne tesadüf ki bu kadar kooperatifte oturanlar, yol üstündekiler arkaya düştü, arkadakiler öne düştü. Torpilimiz yoktu, kısacası bu. Ben onaylamıyorum. Ben şu anda kiradayım. Yani bir an önce evlerimizin teslim edilmesini istiyorum.
Benim 128 metrekare evim vardı. Bu anda en mağduru benim burada. Beni 5. kat 100 metre başka bloka verdiler. Artı komşularımın %90'ı aynı binada oturuyor ve bunlar arkalı önlü yer değiştiler. Ben gittim Çevre Şehircilik Müdürü'nün yanına, bana ne dedi biliyor musun? Dedi ki biz köşeleri kurağa koymadık. Peki köşeleri niye kurağa koymuyor? Ben köşedeyim. Ben niye kurada yokum o zaman orada?
Onların tek isteği oturdukları dairenin verilmesi ve anahtarlarının bir an önce teslim edilmesi.
Şimdi bu bizim evler daha önce örneğin 4 bloktu. Şu anda 3'e düştü. Ve 118 metrekareden 100'e düştü. Hem bir blok yok oldu hem de 118'den 100'e düştü. Şimdi eğer bu adalet mi? Adalet mi bu? Hem 4 bloktan 3'e düşür hem de metrekareyi düşür. Ha bir de şu bakın birinci katlara zeminden bilene aşağı. Bunu herhalde tahmin ediyorum TOKİ mimarı çizdi. Yazıklar olsun ki ona o mimarlık diplomasını veren üniversiteye.